Bugün sizlerle Seraf mutfağının efsane lezzetlerinden lahmacunumuzun hikayesini anlatacağız. Her sabah aynı özen ve titizlikle hazırladığımız lahmacunumuzun hikayesinde bana yol arkadaşlarım eşlik edecek. İlk olarak Seraf kriterlerine uygun, sağlıklı Trakya kıvırcık kuzularımızı kasaplarımız tarafından seçip mutfağımıza taşıyoruz. Et entegre tesisimizde seçtiğimiz kuzularımızı restoranımıza getirdik. Şimdi gıda mühendisimiz ve kasabımız eşliğinde son kontrollerini yaptıktan sonra kuzularımızı işlemeye başlayacağız. Özenle kuzu boşluk etimizden temizlediğimiz %4'lük sahi kısmı ve yaklaşık %16'lık kırıntı kısmını mutfağımızın dışına gönderiyoruz. Tüm sinirlerini, zarlarını ve kıkırdaklarını ayıkladıktan sonra birazdan zırhlamaya başlayacağız. Neden hala zırh tekniğini kullanıyoruz? Çünkü sizlere en iyi lezzeti sunabilmek için hala en geleneksel yöntem olan atalarımızdan bize miras zırh tekniğini kullanıyoruz. Böylelikle ağızda dağılan tane tane eti hissettiğiniz lahmacunu sizlere sunuyoruz. İyi yemek için iyi ürünün şart olduğunun farkındayız. Bu yüzden de mutfağımızda kullandığımız tüm sebzelerimizi özenle seçiyoruz. Şimdi lahmacunumuz için aldığımız sebzelerimizin son kontrollerini yapıp hazırlık aşamasına başlayacağız. Size Seraf lahmacunun hikayesini anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi mutfağımızdaki en değerli bölümlerden sebze yıkama odasındayız. Sebzelerimizi özenle seçtikten sonra detaylı yıkama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Toplam 2 kez yıkıyoruz sebzelerimizi. Öncelikle sirkeli suda bekletiyoruz. Daha sonra da temiz suda duruluyoruz. Ve bütün sebzelerimizi ayrı ayrı küvetlerimize alıyoruz. Şu anda domateslerimizi temizliyor arkadaşımız. Domateslerimizin bu kabuk kısımlarından ayırdıktan sonra uç kısımlarını da bıçakla ince ince alıyoruz. Böylelikle hiçbir acı tadın lahmacunumuza geçmesini engellemiş oluyoruz. Domateslerimizi bu şekilde tek tek ayıkladıktan sonra önce bıçak, daha sonra da zırhı alacağız.
Böylelikle domateslerimizin ezilmesini engelleyeceğiz. Biliyorsunuz makine kullanmak biraz daha pratik ve hızlı bir yöntem. Ama biz burada da hiçbir emekten ve meşakkatten kaçmadan bütün sebzelerimizi de önce bıçak, daha sonra da zırhtan geçiriyoruz. Böylelikle sizlere en iyi lahmacunu sunuyoruz. Damağınızda bir imza niteliği taşıyacak özel baharat karışımımız ile harcı daha lezzetli hale getiriyoruz. Her bir baharat tazeliğinden ve tadının zenginliğinden bir şey kaybetmeden titiz bir yol izleyerek damağınızda buluşuyor. Sizlere en iyi lahmacun sunabilmek için özenle hazırladığımız etlerimizi ve sebzelerimizi sipariş öncesinde karıştırıyoruz. Hiçbir şekilde önceden karıştırdığımız iç harç karışımını lahmacunumuzda kullanmıyoruz. Bir lahmacunun harcı kadar önemli bir diğer noktası ise hazırlanan hamurudur. Seraf lahmacunun lezzetini daha da artırmak için reçetelerimizde değişiklikler yaptık ve titiz çalışmalarımızın sonunda sağlıklı ve besin değerinin daha yüksek olmasından dolayı hamurda tam buğday unu kullanmaya başladık. Tamamını el ile açtığımız tam buğday unlu hamurumuzun üzerine özel zırhtan geçirdiğimiz iç harcımızı ekliyoruz. Lezzeti daha da arttırdığı için lahmacunumuzu meşe odun ateşinde pişiriyoruz. Özüne sadık kaldığımız lezzetlerin yapımında geleneksel yöntemlerden faydalanarak aslına en uygun şekilde sofralarımıza getiriyoruz. Her ısırışta damağınızda iz bırakacak Seraf lahmacunumuz hazır. Sizlere eşsiz et ve sebzenin tadını tamamen sunabilmek için lahmacunumuzu sadece taze maydanoz, nane ve limonla servis ediyoruz. Seraf Mutfağı'nın imza lezzetlerinden lahmacunu denemeniz için bekliyoruz. Afiyet olsun.